Merhaba arkadaşlar. Size Clash of Clans göstereceğim. Onun oyun oynayacağız. Clash of Clans oynayacağız. Orada önceki çarımı düşük buluyordum seviyesini, belediye binasını. O yüzden YouTube'daki videolarımı sildim. Şimdi tekrardan başlayacağım. O yüzden iyi seyirler arkadaşlar. İnternetim biraz yavaş olabilir arkadaşlar. O yüzden biraz geç geliyor. Arkadaşlar, güncelleme geldi. Altınların hepsini toplayınca, bir tanesini toplayınca hepsi birden toplanıyor. İksirlerin de öyle. Kenarda gemi var. İnşaatçı köyüne gidiyor. Benim biraz kötü etrafı daha şey yaptım. Orayı daha yeni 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 kuruyorum. Belediye binasını 8'e basmıştım. O yüzden bu duvarların seviyesi düşük. Savaş yapacağız arkadaşlar. İyi seyirler. İlk önce bir ordumu göstereyim. 35 okçu 4. seviye, 15 dev 4. seviye, 20 büyücü 4. seviye, 2 tane de binici var. Seviyesi belli değil. Büyülerden de 3 tane öfke büyüsü var. O da 3. seviye öfke büyüsü. Düzenlememi beğenirseniz kendi kararınıza bağlı. Düzenlememi beğenirseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Göstereyim size düzenlemeyi. Duvarlı şeyini. Ekran fotoğrafını da çekelim. Böyle arkadaşlar. Savaşımıza geçelim. Bir de etkinlik vardı. İksir şeylerini, iksirli altınlarını iki katına çıkartıyor hazinede. Şöyle göstereyim. 400.000 altın, 400.000 iksir, 4 çarpı ödül diyor. Bunlardan da birkaçı sadece şey böyle tek yıldızlı. Onlar da benim şeylerimin güçleri yetmiyor. O 400.000'i almak için o yüzden güçsüz birilerine saldıracağım.
Buralar bana göre değil. Bayağı güçlü bunlar. Buraya saldırmak isterdim. Saldırayım ama biraz tedirginim, öldürebilirler beni. Burada olmaz. Bura hiç olmaz. Burası olabilir. Ama bir de ben de Barbar Kral alamadım daha. O yüzden arkadaşlar neden Barbar Kral'ın yok diye sormayın. Buraya saldırabilirim. Alttan saldırayım ki şu havan toplarını ilk önce yok edeyim. Sonradan hepsini yıkarım. Şöyle basalım. Öfkeye de atalım. Binicileri de gönderelim. Biniciler bayağı işe yarıyor devlerin arkasına. Binicilerle büyücülerin canları çabuk bitiyor ama bayağı etki ediyor. Aa, devler ölmüş. Devlerim ölmüş ama şuraları birazını alayım bari ya. Çok kötü savaştım bu kez. Hep o Tesla ışını vardı. Onlardan dolayı öldü devlerimde. O da gitti ya. Eksiye girdik arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Beğenmeyeceğinizi biliyorum. Kaybettim çünkü savaşı. Eksiye düştüm. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Eksi 26 almışım. Önceki savaşlarımda 3 yıldız, 3 yıldız, 2 yıldız falan alıyordum. O yüzden 2 yıldız aldıklarım da birazcık güçlüydü. Size izleteyim biraz önce yaptığım savaşı. Böyle güçsüz şeye saldırdım, yıldız alayım diye. Başarılı da oldu. Az öncekinde Tesla ışını falan vardı. O yüzden yıkıldım.
Biraz hızlandırayım. İşte böyle 3 yıldız aldım. Diğer saldırımı da göstereyim size. Saldırı günlüğü. Şöyle klan kalesinden çıkanlar şunlardı. Böyle bir yere güçsüzlere saldırıyorum genelde. İçeride boşluk vardı. O yüzden ona o içeriden atmayı tercih ettim. Başarılı da oldum gayet. Büyücüleri yandan gönderdim. Altın şeyleri vardı. İksirler bu taraftaydı ama okçularla beraber gönderdim altınlar alsınlar diye. Biraz altına ihtiyacım vardı. O yüzden Barbar Kral saldırıyor devlerime. Devler karşılık vermediği için birazını öldürdü. Ama büyücülerle okçular indirdi onları. Böyle de 3 yıldız aldım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da olun. Ne olursunuz olun. Bir 500 izlenme falan istiyorum ben. O kadar fazla dikmedim gözümü yukarılara. O yüzden görüşmek üzere arkadaşlar bir dahaki videomuzda.